Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Ee, kanalımızın bayağı sevilen bir serisi olan Görevleri Tamamlanın yepyeni bir bölümüyle beraberiz. iki bin beş yüzden fazla jeton kazanacağız. on beş yirmi dakika içerisinde. Hemen size şöyle biriken görevlerimi göstermek istiyorum. Bayağı yüksek bir görev miktarı var burada. Bu, bugün sizlerle birlikte bunu halledeceğiz. İlk olarak altı maç Mortis ile kazan ve sıcak bölgede, e, on maç mıydı? Öyle bir maç sayısı kazan diyor. Double ikisi bir arada yapacağız. Hemen sizi daha fazla bekletmeden oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Hemen şöyle girişimizi yapıyoruz. Benim amacım düşman tarafına geçip orada birazcık, e, zaman adamlardan kaçaraktan, e, şey doldurmak. Şu üstteki, e, şeyi doldurmak, yani ne ya onun adı? Herkesin işte belli bir kotası var ya, onu doldurmak için yani. Tabii ki fırsatını bulduğumuz muydu böyle öldürürüz yani. Yat aşağı, yat yat yat. Çok güzel, bayağı güzel iş çıkardım. Şu an bizim adam zaten base'imizde çok rahat. Ben de burada bunlarla bayağı bir oyalanıyorum. Yani güzel. Sıkıntı yok abi. Birazcık, e, nut şey susuyorum ya lan, ne oluyor bana, konuşamıyorum. <laughs> E, yapacak bir şey bulamıyorum orada, ne yapacağımı şaştım falan. yüzde altmış üçe otuz beş öndeyiz. Hadi bakalım abi, yapabilir miyiz acaba? Şu anda düşman rakibi birazcık üstünlük elde etmeye başladı. Ben burada amacım adamı öldürmek değil aslında. Aslında amacım zaman kazanıp burada daha fazla şey doldurmak. Şu, e, üstteki barı doldurmaya çalışıyorum derken adam öldürmek değil diyorum ama adamların içinden geçiyorum. Yani öyle bir durum söz konusu. Tamam abi, biz diğer tarafı tamamladık zaten. Burayı da tamamladık. Çok güzel bir taktik yaptım arkadaşlar. Zaten bizim base'i her türlü tutarlar dedim. Ben de rakibin base'inde ne kadar dayanabilirsem dayanayım dedim. Hallederiz dedim. Birazcık konuşmada sıkıntı yaşadım. Bunun farkındayım. <laughs> Siz yine de ma- mazur görürsünüz orayı. iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz jeton buradan geliyor. Aksın bakalım jetonlarımız. Çok iyi abi. Hemen sıradaki görevimize geçiyoruz. Bu sırada siz de like'ınızı atmayı unutmayın. Artı yirmi beş hatta artı otuz like bekliyorum sizden. Bunu yapabiliriz. Hadi bakalım sıradaki maçıma geçiyorum hemen. Ya yine hızımı alamadım arkadaşlar. Maalesef Surge'ün görevini size gösteremedim. Maç esnasında sekiz kişi öldürdüm ya. Halbuki sayıyordum aslında. Bir ara saymayı kaçırdım sanırım. Fazladan adam kesmişiz. Bunu gösteremedik. Tüh ya. Neyse. Artı iki yüz elli jetonumuz da buradan gelsin. Tabi bir de şeyimiz var. iki yüz doksan jeton birden geldi. Sıradaki karakterimizle hemen devam ediyorum. Hadi bakalım.
Sıradaki görevimiz Nani ile birlikte bir maç kazanacağım. Aynı zamanda çift hesaplaşmada da bu maçı kazanınca, e, ekstra bir görev daha tamamlamış olacağım. Yani yine double görevlerden birisi, en sevdiğim. E, hallederiz diye düşünüyorum. İkinci olsak bile görevleri tamamlamış olacağız. Hadi bakalım şöyle, uf, Nani ile birlikte oynamak çok zevkli arkadaşlar ya. Zaten, e, dün gelen veya ondan önceki gün de olabilir. Videoda Nani ile birlikte kupa kasmıştık. Çok bayağı eğlenerek kasmıştım yani. altmış kupa kasmıştım bir videoda. Bayağı zevkliydi. O yüzden birazcık antrenmanım var bu kez. Derken dört tanemiz var. Şu anda gayet yerinde bizim yük sayımız. Oo, bizimki ikinci seviyeye geldi. Güzel. Tamam, sakin ol. Easy. Sen yat aşağı yat. Zorlama. Sen yatmak üzeresin. Gelene gidene birer tane vuruyorum yani şu anda. Uf, dokuzluk mu? Abi saygılar. Lütfen bana doğru gelme. Rica ediyorum beni görme. <laughs> on bir mi? Abi ne yaptınız siz ya? Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Güzel, easy. Ama yattım yani. Ben ne yapayım buna karşı? Şuna bakar mısın? on iki nedir ya? Yat abi yat. Maçı uzatma. Videoda ne, ne güzel maçta kısa oldu. Hemen video buradan kısalacak. Güzel. Hoşuma gitti bu. <laughs> İkinciliğimizi aldık. Sonuçta görevimizi tamamladık mı? Tamamladık. Paşalar gibi. yedi yüz jeton birden. Ak bakalım. Gözümüz gönlümüz açılsın biraz ya. Oh yarasın koçuma. Hemen sıradaki görevime geçiyorum. Hadi bakalım. Hop geçtim bile. Sıradaki görevimiz Colt ile kırk düşman yok et demiş. altı tane yok etsem görev tamamlanmış olacak. Ve elmas kapmacada günlük görevlerden birisi olan işte üç tane maç kazana yüz jeton verecek. Double, yine double sayılır yani açıkçası. İkisini birden yapmak istiyorum şöyle serice. Hadi be, bir kill alamadım bile. Dur abi dur, biraz sakin olalım. Şimdi altı kişiyi kesmek de birazcık zorlayıcı olabilir. Bakalım yani. Umarım yaparız diyorum. Şunun canı bayağı az ya. Şuna bir vursam. Bir şey diyeceğim. Bu rakip bayağı bir sıkıntıymış. Dur. Küçümsedim. Direkt adam öldürme üzerine oynuyorum. Öyle oynamamak lazım. Hata yapıyorum şu anda. Seni bir keselim ya. Lan nasıl ya? Duvara takılı kaldım ya. Şunu hemen birini ben kessem keşke. <laughs> Bir görevim var arkadaşlar. Rica ediyorum bana salın. <laughs> Ay, kesemeyeceğim abi. altı kişiyi kesme görevi tamamlanmayacak. Şu bir. Şuradasın. Abi sırf bir kişiyi kesmek için ulti atıyorum ya. Hay şu iki. Güzel. Bitmesin abi maç. Maç bitmesin lütfen.
Bana salın, bana bana bana. Oy, cana bak, cana cana cana. Hadi double. Yok abi. Maalesef. <laughs> altı kişiyi kesemedim ya. Tüh ya. dört kişi mi kestim? üç kişi mi kestim? Kaç kişi kestim? Bakayım bir. üç kişi kesmişiz ya. Tüh. Neyse hemen ben seri bir şekilde bir üç kişi daha kesip orada videoya devam ediyorum. Hadi bakalım. Hemen şöyle tekrardan girişimi yaptım. Şu anda zaten görev tamamlandı abi. Tertemiz bir şekilde. Hemen videonun sonunda görüşmek üzere. Ve tekrardan merhabalar. Şöyle maçımız bitmek üzere. Görevi tamamladım, şükürler olsun. Ee, bir sıkıntı çıkmadan. Hemen şöyle jetonlarımız aksın bakalım. Hemen devam ki. Ben de seviyorum bu görevleri yapmayı arkadaşlar. Böyle size toplu şekilde jeton akmasını göstermeyi falan bayağı seviyorum. beş yüz jeton birden. altmış sekizinci aşamaya geldim. Şu an bakar mısınız abi, neredeyse Mega Şövalye Surge'ü alacağım çok yakında. İnşallah diyorum. Ee, sıradaki görevlerimi hemen yapıyorum. Hiçbir yere ayrılmayın. Sıradaki ve son görevimiz olan, e, Spike, ne Spike ya, Leon'la birlikte üç maç kazan değil de on iki düşman öldürdü aynen. Onu yapacağım ve aynı zamanda soygun modunda bir kez daha kazanırsam bu kez görevi tamamlamış olacağız diyorum ama bu nedir ya birader, ne yaptınız, bu kadar adam nasıl giriyor buraya? Aa, geçemeyeceğiz sanırım. Şu anda saniyeler. Bizimkiler bitirdi. Helal olsun. Abi ne oldu orada bir saniyeliğine? Ben adam kesecektim ama adam kesmeyi bırak, adamın üçü birden bir saldırdı. Direkt saniyeler içinde yok oldum yani. Neyse ana görevi tamamladık. Hemen ben size son, e, Leon'la birlikte dört düşman daha öldürüp videoya giriyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hemen abi şöyle maçımın sonuna doğru gelmişken videoya gireyim dedim. Ama burada benim ölmem birazcık elimde olmayan bir durumdu ya. Videoyu başlatayım derken öldüm. Neyse sıkıntı yok abi. dört kişiyi öldürdüm diye tahmin ediyorum açıkçası. Bence öldürmüşümdür. Şunu da öldürdüm, artık garanti oldu ya. Vallahi garanti oldu. Kes baba, kes kes kes. Şunu da keseyim derken bana saymadı. Ama canı sağ olsun. Bence görevi tamamladım. Hemen şöyle çıkışımızı verelim. iki bin kaç? iki bin beş yüzden fazla jeton kazandık. Onu ben bir hesaplarım zaten. Başlıkta da yazarım muhtemelen. Çıkışımızı verelim şöyle. Abi şöyle on numara beş yıldız jetonlarımız aksın. altmış dokuzuncu aşamaya kadar geldik. Şöyle size Mega Surge açmam için iki aşama kaldı. Çok güzel abi. Umarım, e, en kısa zamanda açarız diyorum. Videom bu kadardı. Buraya kadar gelenler bir like'ını zaten atmıştır. Atmayan da varsa atsın hemen. E, abone olup, e, yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla diyorum ve bay bay.